Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte ünlü TikToker dostumun hesabındayız. Bir ay sonra tekrardan hesaba giriş yaptık. İlk videoda biliyorsunuz bana bir kışkırtma yapmıştı. Ben de ona yapmıştım ve bir yandan hesabını incelemiştik. Tekrardan ünlü TikToker dostumun hesabındayız arkadaşlar. Bu sefer daha detaylı, daha kız karakterlere falan gireceğiz. Önceki videoda kız karakterlere bakmamıştık. Şimdi bir kız karaktere bakacağız. Ne var ne yok falan filan. Önceki videoda zaten erkeklere bakmıştım ama yine ufaktan bir gösteririm ben. Ee, hızlı bir geçiş yaparım. İzlemediyseniz önceki videoyu izleyebilirsiniz. Ünlü TikToker dostumun hesabını inceledim diye yazmıştım. Tekrardan e, bu sefer kız karakter için girdik. Bakalım orada neler var neler yok. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Size son bir pazar günü olarak böyle video atayım dedim. Başka video at atmayacaktım zaten. Ama dedim sizleri videosuz bırakmayayım abi. Bunu çekeyim hemen. Yarın okul var biliyorsunuz. Ee, okul olacağı için artık videolar e, çok da şey gelmeyebilir yani, böyle çok sık gelemeyebilir ama gelir yine, rahat olun. Ben her zaman video atacağım sizlere. Bunun dışında izlenmemiz yine harika zaten. Hepinize teşekkür ediyorum izlenmelerden dolayı. Dostuma da bana hesabını verdiği için teşekkürler. Kendisinin e, YouTube kanalı üç yüz abone şu an arkadaşlar. Başlıkta görüyorsunuz. Açıklama kısmında da e, bulabilirsiniz. Oradan linkini koyarım. Bunun dışında bizim klanımız, Problex klanımıza gelmek için açıklama kısmından, yine Discord sunucum vesaire hepsi benim sosyal medya hesaplarımda açıklama kısmından bulabilirsiniz. Biz yine buraya gelelim abi. E, profili direkt göstereyim tekrar size. altmış seviye beş bin iki yüz like'ı var. Altta görüyorsunuz YouTube VANLI F F abone ol yazıyor. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Efsane videolar gelecektir. TikTok hesabında açıklama kısmına koyacağım. TikTok hesabını da kesinlikle takip edin arkadaşlar. TikTok'ta güzel videoları var. Yani gerçi videoları sildi en son ama şu an tekrardan bam bam yapıyor. Keşfete düşüyor videoları zaten. Kimsesizler klanında bu babanın klanı zaten biliyorsunuz. Kendisini severim. Güzel bir YouTuber'dır. Çok fazla izlemesem de şu anda e, sevdiğim YouTuber'lardan birisidir yani. Kim Vanlı isminde bir e, hesap var. Kim Vanlı Y T şu an böyle. Genel bakış böyle. E Ç'de de böyle hocam. otuz kafa oranı. Bence güzel. İdarelik güzel abi. otuz dokuz burada da otuz dört gayet iyi. Gayet kafa oranı güzel diye düşünüyorum. Fena değil. Zaten bu babayı çok seviyor. Kendisi de bu babanın sevdiği birisi abi yani. E, klandan böyle gidip tekrar gelme olayları falan oldu. E, geldiği için mutluyum. İyi ki tekrardan Kimsesizler klanına geldi. Buradan da klanı gösterelim hocam. E, görüyorsunuz. Ne diyor? Kimsenin kimsesi, kimsesi değil ama kimsenin kimsenin kimsesi. Abi çok güzel açıklama bu arada. Bayağı güzel. E, klan böyle bir klan arkadaşlar. Burada bayağı TikToker e, şeyler falan var. Yayıncılar mı? TikToker. TikTok içerik üreticileri var arkadaşlar. İçerik üreticileri var. Aynen, içerik üreticisi. Bu babanın hesabını görüyorsunuz. Burada Laz, Dragon, Lavinia gibi e, önemli isimler de mevcut.
Şu alttan ilk önce şeye bakalım. Ee, bin yüz tane var. altı yüz, bin iki yüz, iki yüz tane, yedi yüz, dokuz yüz, yedi yüz, dört yüz tane de tara. Güzel abi, bunlar bayağı iyi bu arada bak. Bunlar iyi kasmış. Gayet altmış seviye bir hesap için fazla bu arada. Güzel. Karakter özellikleri konusuna bakarsak ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani karakter özellikleri kötü abi. Bayağı bir kötü. Bir saniye abi. Bunu düzeltmezsem olmaz. Alok zaten iyi. Ee, yumruk özelliği tamam olur. Ee, şimdi E Ç olarak oynadığını düşünürsek Kelly kesinlikle lazım. Kelly'nin yanına oburluk lazım. Yani bunlar olmadan bu arada çok kötü oyun oynar, oynanır yani. Bence daha iyi özellikler oldu şu an. E Ç girdiğini varsayarsak yumruk olur. Hızlı koşma çok önemli. Bir de mantarları hızlı basma, kiti hızlı kullanma olarak. Bir de alok. Bunlar benim kullandığım özellikler bu arada E Ç'de. E, Bermuda atacağım zaman yumruğu çıkarıyorum. Yerine Paloma karakterini kuşanıyorum. Ama E Ç attığını saydığımız için yumruğu kuşanalım tekrar. Bu özellikler en iyileri. Bunları zaten göstermiştik arkadaşlar. Ama detaylı bir şekilde göstermek istiyorum ama silahlar güzel. Gayet yeterli silahlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle A doksan dört gibi, A U G gibi. Bu bende de var zaten. En iyi A U G. A K gayet iyi. üç seviye bir A K'miz var. Pembe bu arada güzel. Gayet kafaya giden bir M dört. En iyilerden. M on dört iyi abi. Güzel. Anonslu. Scar'ımız falan filan. Groza zaten çok iyi. Yine S K S hasar iki mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha iyisi var mıdır? Yok, daha iyisi yok. Tamam, aynen. C V D üç tane. C V D'ler güzel bu arada. Şarjör bir, ateş oranı bir olan daha iyi. Ateş oranı bir daha iyi. Mavi daha güzel. Yani direkt kafaya gider. Ağaç kakan. Şarjör zırt delme güzel. Şarjör zırt delme aynen mantıklı. A C seksen falan görüyorsunuz. Bunların hepsini arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim hızlı bir şekilde. M P beşler çok iyi zaten. Onları göstermiştim yani. P doksan efsane. Makon güzel. Gayet iyi bir desen. M on dört Evo, Mag yedi, şarjı bozan, Kar doksan sekiz. Bunları arkadaşlar detaylı gösterdiğim için hızlı bir şekilde geçiyorum. Önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bir ay önce attığım. Onu da izlemeyi unutmayın. Orada daha güzel gösterdim. Ee, buralar böyle. El bombası yirmi beş tane, altı tane mouse var. Gayet iyi. Burada işte ayıcıki, canavari bilmem neler var. Yine erkek karakteri şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Burada güzel bir mavi, e, set. Bunu zaten önceki videoda da göstermiştim. Böyle üstler falan filan var. Bizim, e, videomuzun asıl amacı arkadaşlar kız karakteri göstermek bu arada. Öncekinde kız karakteri göstermemiştim.
Onu göstereceğim. Şöyle nadir şeyler var bu arada. Evet, formaların hepsi güzel. Bunları zaten oyun vermişti. Alanlar almıştır yani. Aynen burası böyleydi. Hemen abi kız karaktere gidelim. Seri bir şekilde. Evet, kız karakterde bu arada efsane şeyler var arkadaşlar. Kırmızı melek pantolonunu görüyoruz. Yani bir TikToker'ın hesabında, TikToker YouTuber'ın hesabında kesinlikle bunlar önemli şeyler abi. Melek pantolon falan. Bende yok ama Van'da var. Burada ayıcıki canavarları var hocam. Bunlar da bende yok. Aynen bunlar bende yok. Van'da varmış. Gayet güzel ayıcıki canavarı. Bunları ben seviyorum, iyi ya. Şimdi üstlerden başlayalım. Böyle oyunun verdiği üst var hocam. Böyle bir üst. Ee, setlerini zaten biliyorsunuz. O yüzden ben direkt geçiyorum. Bunlar var abi. Bunlar güzel. Şu set e, şans otomatı, bu da iyi. Bu da atölye. Gayet iyi abi. E, yine şans otomatı. Yeşil atölye bu arada. Güzel. E, toplam iki yüz altmış dokuz tane üstü var. Yeterli. Gayet iyi abi. Daha ne olsun ki? Bence gayet güzel. E, bu set aynen. Bu da şeydeydi. Mistik mağazada vardı. Ben oradan almıştım. Şu, şunu Mistik mağazadan almıştım. Hatırlıyorum. Bu güzel. E, şu açık e, bir tane etkinlik vardı ya, arttırma, açık arttırma gibi. Oradan. Ben oradan almıştım. Vanlı'da vardı belki de. Büyük ihtimal vardı onda. Bu atölye yine. Kız karakter güzel. Oo oğlum bu güzel lan. Ben bunu seviyorum. Bak bu güzel. İyi. Oo yine en iyi kız karakter setlerinden bir tanesi. Gayet iyi bu arada. Ee, elmas otomatı. Elmas otomatı. Kız karakterde daha güzel şeyleri var sanki abi. Zaten çoğu hesapta kız karakter var. Çünkü arkadaşlar kız setleri gerçekten çok fazla geliyor oyuna. Aha. Kovboy var. Güzel. Kovboy güzel abi. Nadir. Bak bu nadir. Kimde var kimde yok bu belli değildir. Moko'nun üstü var bir tane. Böyle bunlar zaten vardı. Aynen. Bunlar da böyle. Hepsini şöyle hızlıca geçelim. Geç hocam, geç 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 geç. Oğlum var ya. Aa, bitmiyor bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar. Formaları zaten gösterdik. Buralarda böyle. Aynen. Koleksiyona yine bakalım. elli beş tane böyle çantamız olmuş. elli beş çanta güzel maşallah, gayet yeterli abi. otuz beş tane ölüm kutusu. kırk dört tane paraşüt var. Yine yeterli sayıda olduğunu düşünüyorum. Bence güzel. Gayet güzel kırk dört. kırk sekiz tane de kaykayı varmış. Bunlar da çok güzel abi. Güzel kaykaylar var. Bu taktığı özellikle gayet iyi. İfadele on beş tane ifademiz var arkadaşlar. Bunları da böyle görüyorsunuz.
Araçlarda on iki tane Justin Bieber arabası dahil on iki araç. Ferrari, yedi tane motorumuz var. dokuz tane kamyonet. Jeep'imiz altı tane, beş tane e, bir kamyonet daha. E, burada A T V'miz yok. Burada da yine Tutu aracımız bulunmamakta ama belki ileride olur. yüz yirmi dokuz tane avatar, yüz altmış dört tane bayrak gayet iyi abi, yeterli bence. Müzikler falan var. Yine diğere baktığımız zaman böyle görüyoruz hesapta olan şeyleri. At, e, seksen tane ha bundan var. yüz yaparsa bir sihirli küp alabilir. Yine burada silah kutularımız var. Burada da almış olduğu şeyleri yine benim gibi biriktiriyor. Yine yüzde yüz kartlarımız mevcut. Yine arkadaşlar listeye baktığımız zaman İmparator Hello Dayı, onun hesabı yani, kendisine selamlar olsun, severim bu arada, o da beni sever. Bende de ekli. Ecel otuz bir zaten şey benim sevgilim biliyorsunuz, o da ekli. Yine H Y P Serkan, e, Hipnotik, Disco Necmi var abi. Disco Necmi e, değerli bir adamdır. TikTok'ta da zaten aktif olarak atıyordu en son videolar. Ben TikTok'a girmiyorum ama görüyordum yani. Gerilim Y T yine YouTuber, önemli bir adam. Yine F X, Hakan, e, Furix, direkt Serkan abi de vardır büyük ihtimal. Yani Serkan abi var. Tom Mix var. Yani helal olsun ya. Tom Mix'le falan ekli yani. Hesapta güzel bir hesap. Bu bebe var. Bu babanın e, çocuğu, aynen çocuğudur. Yüksek ihtimal. Hangisi bilmiyorum ama olduğuna eminim. Yani Y T Bonjour var. Bonjour. Ee, güzel. Hesapta güzel. Melek avatarlı adamlar ekli arkadaşlar. Gerisi de yine böyle F X falan var yani. Hesap o bakımdan bakarsanız bayağı değerli bir hesap diyebilirsiniz. Yani ekli olan adamlar harbiden e, önemli adamlar. Önemli adamlar, önemli ablalar da var diyebiliriz. Evet arkadaşlar, son kez karakterleri de gösteriyorum. Hemen en sonuna kadar. Böyle antin kuntin bir kombin yaptım bu arada. Iris, Justin Bieber, Patroa. Yani Aniye miydi? Neydi bunun adı ya? Unuttum. Her neyse bu karakter var. Bir de Homer yokmuş arkadaşlar. dört tane. Ha, Anita. Anita karakteriyle o üç karakter yok. Diğer karakterlerin hepsi var. Bence güzel o yüzden yani. Diğer karakterler de burada duruyor. Alok, Krono falan filan. Hepsi burada var arkadaşlar. Skyler'ından tutun yani. O yüzden hesap gayet güzel bir hesap diyebiliriz. Umarım videomuzu beğendiys-, beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. İkimize de destek olursanız bayağı bir seviniriz. Yine yanlış yerlere basıyorum. Ben bu videoyu bitirirken bir yerlere basmaya başladım yani bu aralar. Böyle bir kombinle arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Garip grup bir kombin. Hepinizi seviyoruz. Umarım, e, videolarımı beğeniyorsunuzdur. Bu videoda da güzel bir destek yapacağınızdan eminim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun ile kalın. Bay bay.